Ee, bir saniye. Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün P K X D'de başınıza gelebilecek en birkaç tane gıcık durum arkadaşlar. Muhtemelen bunların çoğunu yaşamışsınızdır. Hazırsanız başlayalım. Ay şu P K X D'ye gireyim de biraz oynayayım. <gasps> Reklam çıktı. Hem de en uzun reklam. Olamaz. Niye her P K X D'ye girdiğimde bu geliyor? Gıcık olurum. Sizden P K X D'yi sileceğim resmen. Reklam çıktı karşıma ya. Olmaz böyle şey. Bu reklam bitmiyor. Ay gideyim de şuradan bir şeyler alayım. Ay bu tebeşir ne kadar da güzelmiş. Beyaz tebeşirle tahtaya yaz alayım da biraz tahtaya bir şeyler yazayım. Ay ne güzel yazarım ben. Ah burası müdür odasıymış. Ben ne güzel de yazarım. Hah! Ha, tahtaya bir şey yazılmıyor. Yazılmıyor, yazılmıyor. Hah, elli liram boşa mı gitti benim? Yazıl, yazıl. Bir de, bir de bitiyor mu? Ay bir bakayım YouTuber'lar oyunda mı? <gasps> Oyundaymış. Hemen üstlerinden gireyim. Bir dakika ya, şansıma oyundan mı çıktılar? Ben ben girdim ve oyundan çıktılar. İlk defa girmiştim. Aa, şurada bir restoran var. Gideyim de çalışayım. Ben bunun içinde mükemmel yemekler yaparım. Ee, heh, işte giriliyor. Ha. Ay ben ne güzel yemekler yaparım bunun için. Da da. Yemek yok. Yemek yok. Hayır hayır, burada olması gel la- lazım ya, ben her görüyorum ben. Ben burada ne güzel yemekler yapacaktım. Yok. Yemek yok. Ben yemek yapacaktım. Ben başka nerede yemek yapacağım? Ay buraya yepyeni bir, bir yarış açılmış. Hemen gireyim de yarışayım. Aa, bir de arabayla yarışılıyor, mükemmel. Heh, şöyle gideyim. Bu yarış da uzun olmalı gerçekten. Böyle bir gaza basayım. <laughs> Ah! Ay ne kadar da eğlenceliymiş. Hayır ben çok ilerlemiştim. Ee, Bütün yollar boşa gitti, oynamıyorum ben. Oynamıyorum. Wow, ne kadar güzel bir kızak. Neyse şuradan biraz alışveriş yapayım da sonra giderim. Biraz alışveriş yapayım buradan. Alışverişlerim bitti. Şimdi gidip kızağa binebilirim. Heh. Ah, k- k- kızak gidiyor.
Evet arkadaşlar, benim bugünkü videom bu kadar da abone olup like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.